Hey, Jamie.
The reason I'm calling,
Still haven't signed the divorce and alimony papers yet.
Burada boşanma sürecinde olan Chris adında bir adam var.
I'm moving on, Chris, and you need to do the same. It is final.
Tell Kendall I'll get it done.
Thank you.
Issız bir evde yaşayan zengin bir adam olan Chris, bir gün markette çekici bir kadınla karşılaşır.
Hey! Do you know anything about wine?
A little.
I could really use a recommendation.
Any special occasion?
I had an amazingly shitty day.
Basically, you're looking for a bottle to kill before you pass out.
You read my mind.
Yeah.
Oh, wow. Thanks.
I'm Chris.
Sky.
Peki onların sonu nasıl olacak?
I'm parked right over there. You want to ride?
Böylece Chris, Sky'ı evine bırakmaya karar verir ama
I thought she'd be passed out by now.
Who?
My roommate. We had a big fight, so I left. I really don't want to get back. Better go in and get this over with.
ancak Sky kapının önünde tereddüt eder. Bunu gören Chris ise onu tekrar arabaya bindirip kendi evine götürmeye karar verir.
House sitting for your parents?
That's mine.
Böylece eve varan ikisi birbirleri hakkında konuşmaya başlar.
Two sudden adventures.
So, what do you do for a living?
I'm sort of retired, actually.
Mobil uygulama geliştiricisi olan Chris,
But the breakout was this guy. Watchdog Home Security app. Trying to figure out what to do with the rest of my life. How about you?
I modeled in LA for a couple years. So I came out here on an assignment, see if I can find something more fulfilling.
Chris'in aksine şu anda bir barda garson olarak çalışan Sky,
I think I should have gotten us a second bottle.
Ah, let me show you something. I'm also a wine nerd.
Wow.
What do you like?
böylece ikisinin gecesi daha da derinleşir ve devam eder.
You kind of saved me tonight. You should probably run me back home.
You could stay.
Böylece Chris ve Sky birbirlerine karşı hissettiklerini fark ederler ve ertesi gün Chris ile geceyi geçirdikten sonra evine dönen Sky,
I waited up all fucking night. Where were you? Talk about this later, okay?
Yeah. Yeah? You gonna get your shit and go?
peki Sky ve Chris nasıl yeniden bir araya gelecek?
<laughs> All right. All right, honey.
And you promise that you'll never leave me alone?
Kızının resmine bakarken hüzünlenen Chris o akşam Sky'ın çalıştığı bara gitmeye karar verir.
Hi.
Didn't leave any contact information at my place.
And showing up at my place of work isn't.
I'm only here because my ex-wife told me to move on with my life. I shouldn't have said that. I'm sorry.
It's okay. Nothing. I'm glad you wanted to see me. I don't have a family.
Sky, Chris'e zor geçen çocukluğunu anlatmaya başlar ve
From the age of 6, I was in and out of foster homes. My childhood was a nightmare.
I'm sorry.
You don't have to be sorry. I don't like starting with lies. Chris.
tam bu güzel atmosferde tanımadık bir adam Chris'in arabasının yanında dolanıyordu.
Have the ladies protect you, huh?
Yourself.
Sky.
Böylece adamla tartışma büyüdü ve Chris yaralandı.
God!
Böylece ertesi gün bacağı alçıda olan Chris,
Thanks for bringing me back and hanging around.
I mean, it's my fault. If I hadn't told myself.
Hey.
Is there anything I can get you? I bet I could take better care of you than some hatchet-faced nurse.
Böylece Chris, Sky'ı tamamen evine kabul etmeye karar verir.
In that case, you're hired. Bring back your stuff.
Okay. Wait, if you're asleep, how do I get back in?
Guess I need the coats.
Böylece Sky, Chris'in tam güvenini kazanarak eve geri döner.
You didn't come home. <laughs> Let's talk about that inside.
Say anything? Explain where the fuck you were all night?
Lisa, come here.
Kendisine hesap soran Lisa'yı sakinleştiren Sky.
Chris. Wake up, you sleepy.
Did you get your stuff?
Mm-hmm.
Böylece Chris'in evine yerleşen Sky, ikisi birlikte mutlu zamanlar geçirmeye başlar.
Ah, this guy. I love you.
Lisa, I need to talk to you about the rent.
Ertesi gün motel müdürü kira yüzünden Lisa'yı aradı ve
Lisa. Lisa.
banyoyu kontrol eden müdür orada ölü haldeki Lisa'yı bulur. Bu sırada Lisa'nın arkadaşı Sky
Chris.
nedense Chris'in telefonunun kilidini açar ve
Yeah, the roommate, Skylar Webb. We have no record of a Sky or Skylar Webb.
polis Sky hakkında şüphelenmeye başlar ve
Any
I'm following up on a signature thing.
Can we talk later?
Why? What's wrong?
Dumb accident and broke my leg.
Would it cheer you up to see Willow Friday morning?
She didn't sign her name on my cast.
Chris eski eşi Jamie ile cuma günü buluşmak için sözleşir ve
The papers are the same. Hey, Sky? Sky?
abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Chris duşta olan Sky'ın el çantasını gizlice karıştırırken
Can't say I blame you. Don't feel guilty.
Chris Sky'a yakalanır ve
Hey, if I was in your place, I'd do the same. Get my back, please.
beklenmedik bir şekilde Sky durumu sakinlikle karşılar. Ertesi sabah
Sky? The fuck I put it?
telefon ve Sky ortadan kaybolmuş, ev telefonu ise çalışmıyor. O sırada televizyonda Lisa ile ilgili bir haber yayınlanır.
Lisa.
Dışarıda olan Sky eve geri döner. Peki bu ikilinin hikayesi nasıl devam edecek?
I got fried chicken. You like chicken, right? I don't know about you, but I'm starving.
You see my phone?
I'll help you find it after we eat.
Can I use your phone?
After we eat. Chris, what's wrong?
I saw something on the news. It's your roommate.
Chris Lisa ile ilgili haberi Sky'a anlatmaya çalışır ancak
Lisa. She died. Sky, you should probably contact the police.
That would be stupid of me.
Why?
Because I'm the one who killed her.
You killed her?
Had to. Lisa wasn't a bad roommate. But on the downside, she had some jealousy issues. But she had the apartment. The perfect place to watch you from. I know everything that happens around here.
Sky her şeyi itiraf etmeye başlar.
Never get visitors. When and where you do your groceries. Accidentally bump into you.
All of this was some sort of con job.
Now you're catching on.
Get the fuck out of my house!
You're angry and
Chris çıkmaya çalışırken Sky güvenlik sistemini devreye sokar.
Look what I found.
Get that back.
Honeymoon's over.
Jesus.
Odayı temizlemeye gelen otel müdürü
Should be worth a few bucks.
bu sırada Chris'in evi artık.
Why are you doing this?
Because you're rich and you have things I want. I'm gonna ask you some questions. <gasps> I need all your passwords and security codes.
Go fuck yourself.
Chris şifreyi vermeyi reddedince Sky alçıyı matkapla delmeye başlar.
Mother's maiden name, huh? Mother's maiden name.
Teleskopla etrafa bakarken Sky'ı fark eden otel müdürü
No fucking way.
böylece ertesi gün
Morning, sunshine. I didn't want to hurt you last night. You have some Zoom calls to make to your bankers and brokers. Liquidate your stock to fund my new company, Skyco. Means I can't have you looking like this.
görüntülü arama yüzünden Chris'i serbest bırakmaya karar verir. Fırsatı yakalayan Chris, Sky'a saldırır. Ancak makasla bıçaklanır.
But I need you to know why you have to cooperate. What's at stake?
Sky, Chris'e ailesini göstererek tehdit etmeye başlar.
Please don't hurt.
Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Chris'in evine bir misafir gelir.
How's the knee, dude?
I know you'll give me your best price for the art and the wine. Everything goes, lover boy. Down to the studs.
Her şeyi alacağını söyleyen Sky, kısa bir süreliğine evden ayrılır ve teleskopla gözlem yapan motel müdürü eve gelir. Ama Sky her şeyi öğrenebilecek bir durumda.
Tell me your story.
Call the police before she comes back. Help me! Fucking help me! I know you're here.
Ama sessizce izleyen adam
Money, you want money? Yeah. Whatever you want, just get this fucking tape off me.
You're on layaway till I get the cash, Buster.
I don't keep that kind of cash in the house.
What do you keep in the house? Who is that?
That's a Picasso.
Wow, what's that worth?
6 or 7 million.
I'll get the tape off you.
Thank you.
böylece Picasso'nun tablosunu alan otel müdürü fakat tam bu sırada Sky geri döner ve
You need to call the police now.
Fuck no, it causes brain cancer. You haven't heard it?
I'm sorry, you probably got your hopes up.
Stay back. And I'm not gonna tell anyone. You just let me go.
Ronald, kill her.
Kill her?
tabloyu alan müdür tek başına kaçmaya başlar.
Oh, Ronald!
Böylece Sky müdürü kovalamaya başlar.
Ronald?
Bu arada Chris müdürün dikkat dağıtmasından faydalanarak dışarı kaçmaya çalışır.
Hi there.
Böylece Sky müdürü ortadan kaldırır. Bu arada kar motosikletiyle kaçan Chris bir kaya parçasına takılır ve kaza yapar.
You okay? Hey!
Please, there's a woman trying to kill me.
What? Where? I don't see any woman.
Bu adamın yardımıyla Chris başarılı bir şekilde kaçabilecek mi?
Man, hold on. Hello, police emergency. And you tell him, you tell him.
Hello? There's a woman in my house. She's imprisoning me against my will.
Where are you now, sir? Are you safe?
Yeah. Wait. Wait, wait, wait.
Chris Sky ile telefonda konuşarak evine geri döndü.
I'm gonna go wash off.
I am Sky's stepfather. When she was 14, I married her mother. And then a couple months later, her mother passed. So ever since then, it's been me and Sky. She was special. So I nurtured it and I trained her. Especially when it came to seducing young, lonely guys like you. <laughs> They take all your shit from you.
Böylece akşam olur ve Sky üvey babasıyla vakit geçirdikten sonra acaba onların sonu nasıl olacak?
I would have given it to you. You didn't have to take it. I loved you, Sky.
It's a nice dream.
You've taken everything from me. Why are you still here?
You're such a shitty liar. Except for those bearer bonds. Did you really think I didn't know?
Sky 14 milyon dolarlık tahvilleri de almaya çalışıyor.
It's just the liquid bulk of your fortune.
My thumbprint. You can't get into the vault <laughs> without
O sırada üvey baba yaklaşır. Chris'in parmak izine ihtiyaç duyan onlar sonunda ertesi gün Jamie ve kızıyla buluşacakları cuma günü geldi ve
Looks like Daddy has company.
What's going on here?
Bir gariplik hissedip kızını yüksek sesle çağırır ancak
Found.
Yeah, put my daughter down, please. Come here, baby girl.
Chris, your wife and Chad are here to see you.
Who are you people? Where's Chris?
He's right here.
Chris ailesiyle buluşur.
What do they want?
Everything.
Bu arada üvey baba Chris'in parmağını kendi eline yerleştirir.
You seem different on this one.
Bankaya doğru ilerleyen ikisi.
It's so quiet.
Daddy, you try.
Chris kızıyla oynarken bir havalandırma deliği fark eder.
It's not big enough for one of us, but
I could do it.
It's too dangerous. She's not going.
Jamie! These people are monsters. We have to get out of here.
Bu arada bankaya varan ikisi
Austin Briggs.
Ah, sorry.
You remember the code?
0811, my birthday.
Oh, I love you so much.
We'll just need your thumbprint, Mr. Decker.
Remember, once you're outside, go to the deck.
You got this, Willow.
Seems it's not reading the heat signature. I should probably call someone.
Wait, wait, there you go. There you go.
Böylece sahte parmak iziyle açılan tahvil kasası.
Thank you.
Thank you, Mr.
Böylece kasanın içindekileri görürler ve
The bearer bonds, they aren't there.
Chris'in tahvilleri boşanma davası sırasında eşi tarafından çoktan kaçırılmıştı.
Where are they now?
I just put them in another box.
Jamie, that means they're coming back.
Kasada Jamie'nin bıraktığı mektubu gören ikili aceleyle eve geri dönerler.
You see Chris, you kill him. We find the wife. We get the bonds.
Chris'in ailesi çoktan saklanmıştı. Ve kovalamaca sonunda bir çatışma başladı ancak
Where's Jamie?
Shoot him. Let me cut me. Shoot him! What are you waiting for? Shoot him!
Sky öfkeyle üvey babasını vurur ve Chris bu fırsatı kaçırmayarak telefonu alıp saklanır. Chris tekrar ele geçirdiği telefonla müziği son ses açar ve polisi arar. Chris evdeki tüm ışıkları kapatır ve karanlıkta onu arayan Sky.
Chris!
Ancak bu sırada saklandığı yerden çıkan Jamie yardım etmeye çalışır fakat son anda Sky'ın elinden onların hayatını kurtaran kişi kızları Willow oldu. Sky, Chris'e gerçek adını söyleyerek hikaye sona erer. Chris'in her şeyini elinden almak isteyen kadın Sky, Shattered. Tesadüfen karşılaştığı çekici bir kadın tarafından tüm servetini kaybeden bir adamın hikayesini anlatan gerilim dolu bir film. Rahat ve güvenli bir yaşam için tasarladığı bir uygulamanın bir anda her şeyin tersine dönmesine yol açması oldukça ilginç bir detaydı. Film boyunca Lily Krug'un etkileyici ve büyüleyici görünümüne hayran kalarak izlediğim bir yapım oldu. Başrol oyuncularının cazibesini tamamen hissedebileceğiniz bu filmi mutlaka izlemelisiniz. Şu ana kadar gecenin anılarıydı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.